Evet arkadaşlar, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu ECA, yaklaşsana abi. ECA Proteus Plus F5 arızası. Ve burada Kumral Teknik Servis. ECA Proteus Plus F5 arızası nedir? Nasıl çözülür? Vesaire vesaire. Bu videomuzda anladığınız üzere bunlardan bahsedeceğiz. Hızlıca konuya geçelim. Ama geçmeden önce sizlere zahmet 2 dakika bir abone, bir like, bir yorum artık hani bize desteklerinizi esirgemeyin. Hızlıca videoya geçelim. Hoş geldiniz. Evet abilerim, şimdi videomuza geçtik. Zaten biz cihazı soyduk. Hani biz bir görelim edelim. Ona göre hani sizleri de doğru ve hızlı bir şekilde bilgilendirelim diye. Gel abi bak, şöyle bir kapağımı aldım. Şimdi ECA tekrar şöyle gösteriyorum. Proteus Plus F5 derdi nedir? Şimdi bakın, bu derdin ortalama 3 tane parçayla bir alakası vardır. Nasıl? Şimdi 1 fan, 2 bunun arkasındaki örneken prosestat ve 3 üçüncüsü anakarttır. Şimdi bunları nasıl ölçersin falan filan. Şimdi buna biraz da değişik konular ama olsun, ben yine sizi bilgilendireceğim. Şimdi cihazın çalışma prensibine gelecek olursak, şimdi kombi kapalı. Bak, kapalı kombi. Her kombi için geçerli. Açar açmaz normalde ilk devreye giren adam fandır. İlk. Yani her şeyi bir kenara bırakır. Cihaz olduğu gibi ilk devreye giren adam fandır. Fan devreye girdikten sonra arkada bulunan prosestata der ki, yani der ki derken yani ben ağır tabirle anlatıyorum. Hani siz de beni mazur görün. Der ki ben düzgün çalışıyor muyum? Beni bir kontrol et. Fan bunun içindeki, bak şöyle sese bak. Bak. Oluşturduğu havayla bunu çeker. Bu çekti mi bu der ki ha, bu herif sağlam, sıkıntı yok. Tekrar prosestat anakarta der ki hemşerim biz sağlamız, artık çalışabiliriz. Ardından tabii ki yanma odası vesaire vesaire. Fakat F5 derdi, bak F5 0 F5 derdi şudur. Normalde yukarı fan grubudur. Yani ne demiştik abi? Fan, prosestat, anakart. Şimdi biz buraya geldik, cihazı A'dan Z'ye soyduk falan filan, bir tane hikaye oldu. Şimdi buradaki derdimizde mesela şuna, fana 220 volt gelmesi gerekiyor. Fakat gelen giden yok. Buna gelen giden olmayınca, yani bu hiçbir bize reaksiyon vermeyince buna bakmanın da bir anlamı kalmıyor. Yani arkadaki prosestata bakmanın da hiçbir şekilde bir anlamı kalmıyor. Öncelikle buna nereden 220 geliyor, nereden gidiyor derken anakarta ulaştık. Anakarttan bunun çıktığı kabloyu bak şöyle göstereyim ben size.
Şöyle yaklaşır mısın abi? Bak şimdi anakart, bak şu iyice gözüküyor mu abi şu an? 1, 2, 3. Şu üçü, bak şuradaki 1, 2, 3'ü fana elektrik çıkartıyor. Fan dönecek ki prosestat fanın sağlam olup olmadığını anlayıp da anakarta haber versin diye. Biraz karışık, böyle biraz Arşimet olayları gibi anlattım size ama. Yani velhasıl kelam. Buradaki F5 problemimiz, bak diğer ECA modelleri için de bu geçerlidir. Belki de çekmişizdir. Şimdi 120-130 videoda artık hani hatırımda değil neyine çektiğimizi. Belki de aynı problemi evvelki videolarda çekmiş olabiliriz. Hani çektiysek de bunun için kusura bakmayın. Yeniden bir bilgi tazelemiş gibi düşünebilirsiniz. ECA modellerinin çoğunda F5 problemi fan grubu ve anakartla alakalıdır. Bunu zaten üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Bunları sizlere anlatıyorum fakat abi tutup sen yapma. Abim ablam artık hani ekran başından beni kim izliyorsa. Sizlere zahmet gerçekten bu işi hani kendi başına ya ben yaparım ederim diye girişip de rezil eden, hem cihazı hem kendini rezil eden birçok insanla tanıştım. Hani o yüzden sizlere zahmet hani yapmayın. Gerek yok. Yani 300-500 neyse artık yani çıkacağı yerden oluyorsun. Daha fazla paradan oluyorsun. Dert oluyor. Umarım bu kamu spotunu da buradan verdiğime göre tekrar cihazımıza yönelebiliriz. Şimdi bak buradaki, bak burada milyon tane devre var. Bak bir şeyler bir şeyler yok işte ateşleme trafosu ıvır zıvır böyle milyon tane devre var. Fakat bunlardan bir şey fanımıza elektrik göndermiyor. Şimdi buradaki arızamız neydi? Abi anakarttı. Şimdi anakartın iki çeşit bir tipi var. Tamam mı? Bir, yani tamir olayından bahsediyorum. Birazdan zaten tamir yapılmış halde ben size göstereceğim. Bir, anakartı tamir ettirmek. İki, anakartı sıfır almak. Fakat ülkemizde şu anki enflasyon durumları vesaire derken bir anakartın şu anki fiyatı aşağı yukarı 1300 lira civarı. Yani sadece şunun 1300 lira bir civarında bir anakart fiyatı var. Evet maalesef var. Ha bunun yerine ne yapılıyor? Genelde yetkili servisler de onu yapıyor da söylemiyorlar. Yani bu da burada hani dipnot olsun. Genelde anakart tamiri yapılıyor. Peki ustam, ben senin videonu izledim. Ben de böyle bir dert var. Kaça patlar? Şimdi anakart eğer ortalama işçilikle birlikte yerine bölgesine göre değişir. 350 ile 500 TL arası bir rakam tutar. Eğer anakartsa. Tabi onu sen bilmiyorsun. Hani bu videomuzun amacı ne abi? Evine bir kombici usta gelince hani durumu bilmen. Anakart eğer 350 ile 500 lira arası ama anakart tamiri için sıfır zaten söylemiştim. Anakart bu bir bu cepte. Eğer ki prosestatsa, prosestat ise ortalama 200 ile 250 TL arası paça yırtarsın. Çünkü prosestat 100 lira. Aha 150 de işçilik olsun. Tabi yerine bölgene bağlı. Bunu her zaman söylüyorum. 250 lira.
Bu da cepte. Üçüncü bir grup fan. Eğer fan ise fanın şu anki reel fiyatı bildiğim kadarıyla yanlış bilmiyorsam 300 lira civarı. Bir de adamın üzerine 100-150 lira işçilik alsa 450'ye biter. Yani buraya sıkıştı para, para nereye sıkışırsa, buraya sıkışırsa para 250, buraya 450, buraya 350 ile 500 arası sıkışmış olur. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle biraz yakın çekim alalım. Ben fanı sökerken. Şimdi anakart sökümü de aslında biraz daha meşakkatli iş. Öncelikle şu bakın şurada bir ton devre var. Bunlardan birini karıştırırsanız dert, yani büyük dert. Biri birbirine girer. Dert olur. Zaten tekrar söylüyorum, sizin yapacağınız bir olay değil. Şunu bir sökelim, ardından videomuza devam edeceğiz. Evet. Anakartımı aldım. Bir gidip geliyorum. Bunu takarken tekrar montaj ederken tekrar video açacağız.
Evet sayın abilerim, ablalarım.
Kartı aldım, geldim, poşetini açtım ama olsun. Sonuçta yaptırdım, getirdim. Şimdi bunu tekrar takıp beraber bakacağız. Fazla vaktinizi almadan ben bunun montajını yapayım. Daha sonra zaten şarteli açınca kim ölmüş, kim kalmış anlarız. Evet sevgili abilerim, ablalarım, kart takıldı. Zaten bizim öngörümüz olan arıza buydu. Biraz daha yaklaş abi. Şöyle bismillah diyelim. Şarteli kaldıralım. Şimdi bak, açar açmaz 1-2 saniye içerisinde yukarıdaki fan devreye girmesi lazım. Bismillah. Bak hemen girdi devreye. Bak şimdi bir daha devreye girecek. Tekrar. Hop. Ateşledi. Şimdi dediğim gibi sayın abilerim, ablalarım, F5 problemi buydu. Hep topu bu. Olması gereken bu. Şunu kapatayım. Sesim eko yapıyor olabilir. Şimdi ben bunu toplayarak tekrar sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Zaten şu çözümden sonra video izlenmez. Canlarınız sağ olsun. Allah'a emanetsiniz. Videoyu beğenip like atmayı tekrardan unutmayınız. Bir profesyonel işi bırakıyorsunuz. Sağlıcakla kalıyorsunuz. Kumral Teknik. Hava kararmış. <laughs> İyi akşamlar diler.